Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne alıyoruz? Brawl Pass alıyoruz. Hemen hızlıca taş çekeceğim. Hadi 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 hadi, hadi. Hemen hızlıca çekelim. Tıkla. Ay arkadaşlar şifremi göstermiyorum. Şifremi girip hemen geliyorum. Arkadaşlar şu an işte niye ödeme başarılı oldu, çok heyecanlıyım. Abi bir. Aldım. Aldım aldım, Brawl Pass aldım, Brawl Pass aldım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Brawl Pass aldım, Brawl Pass aldım. Çok heyecanlıyım. Poco Star alıyorum. Tamam. Poco Star deneyeceğiz arkadaşlar hemen şuradan. Nerede Poco? Poco Poco. Şöyle ne olsun. Hemen yüz altın. Büyük kutuyu açtım. Oo, Tara çıktı. Abi Tara çıktı arkadaşlar. Yok artık, Tara çıktı. Çok heyecanlıyım. Oo, Tara çıktı, Tara çıktı. Abi nasıl çıktı? Abi oo. <laughs> Hemencik çıktı lan. Şu hemen rozet paketi, Tara'nın Tara'nın Tara'nın. Peki birbirine geldi. Güzel. Bunu korutu saklıyorum. Tara'yı mı versek? Yok ver, e, verelim, verelim. Tara'ya verelim. Abi direkt çıktı. Lan nasıl çıktı? Ah kastı oyun. Hadi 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 açalım. Çok heyecanlıyım var ya. Oho. Hemen şunu alalım. Mega kutuyu sonra sonra. Aa bitmiş mega kutuda. E, şeyler bitmiş. Açıp altı yazdı. E, güzel. A, a, aksesuar geldi. Güzel. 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 Aksesuar da isterdim. Ama nasıl Tara çıktı var ya, inanamıyorum. Tamam güzel. beş yazdı yine de. Güzel yine de ama. Abi nasıl tır çıktı ya? Abi inanamıyorum şu an. Çok şanslıyız ya. Tik tamam şimdi. Yükselecek bayağı bir karakter oldu ya. Çok güzel. Max'i de yükseltelim. Cin'i de yükseltelim. Yetmiyor ya. Bibi'yi de yükseltelim. Aga be, yetecek başka bir şey kalmadı. Tamam. Arkadaşlar Poco'yu bir Poco'yu bir deneyelim. Heyecanlıyım. Bayağı bir heyecanlıyım. Var inşallah güzel olur ha Poco. Ulan nasıl Tara çıktı ya? Hala inanamıyorum. Çok heyecanlıyım. Var ya of. Hadi bakalım deneyelim. Aa vuruşlar aynıymış bak, yeni öğreniyorum. Vuruşlar aynıymış. Şuradan da bir birinci olalım. Ah! Çok kötü oldu var ya, çok heyecanlıyım şu an. Kalbim atıyor. Aa sonuncu seviye bir. Şöyle. Aga dur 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 dur. Dur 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 dur. Aga be. Olsun olsun. Hemencik devam ederiz oyuna. Çıkış çıkış. Olsun olsun olsun, bir şey yok bir şey yok. Aga be vallahi Tara çıktı. Ben Tara'yı ilk defa oynayacağım. <laughs> Hemen Tara'yı bir deneyelim. <laughs> Aga çok heyecanlıyım. Var şu an kalbim atıyor. İlk defa Tara oynayacağım. Hemen bir kere Tara'yı deneyeyim. Zaten bu benim yeni hesabım. Aga. Heh tamam, dondu zannettim ya. Şöyle hemen.
Heh. Oh, oğlum Tara çıktı ya. Tara çok güzel. Çok vuruyor. Güzel. Abi ölmeyeceğim. İlk maçım ölmem. Hemen şunu alalım. Var ya oğlum. Abi kaç. Abi şeyim yok, kartım yok, kartım yok. Kaç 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 kaç. İlk maçımda ölmek istemiyorum. İlk maçımdan ölmek istemiyorum. İlk maçımdan ölmek istemiyorum. Can dolduralım, saldıracağım adamlara. Oho! Reis, ne yapıyorsun? Bom, sekiz biti de alırız işte böyle arkadaşlar. Şu an hala kalbim atıyor. Bu ne ya? <laughs> Çok güzel lan, Tara çıktı var ya. Yemin ederim inanmadım Tara çıktığına. Jackie var. Hemen şunlar. Yedilikse öldük. Üçlükmüş lan. Git. Attı ultiyi. Vur. Evet işte bu. Kesin birinciyiz var ya. İnşallah. Vur vur vur. İşte bu. Çok heyecanlıyız. Çok güzel gidiyorum. Kesin çektik. Vur. Çat. Çok güzel. İşte böyle birinci olalım. Aga atamadık ya. Olsun. Oo, çok geç jeton geldi. Hadi bir jeton. Tamam arkadaşım bir davet edelim. yirmi elmas. Bir büyük kutu daha. Ulan oğlum var ya çok güzel oldu. Ne yazıyor? Abi, saniye. Abi dükkandan bir şey alacağım. Bir şey alacağım. Dükkandan dükkan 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 bir kutu bir kutu bir kutu aç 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 aç. Oho! Bam aksesuar. Lan tamam. Heh. Ne yazdı? Sim. Selam Mor Cennet'te Piper versus atak. Bir kere şununla. Atak. Tamam. Oga var ya güzel. Çok güzel. Tara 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 nerede? Tara'nın kartları. Reis kabul et. Ha, tamam dur. Ne? Daha bir Tara. Tara nerede? Tara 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 Tara. Heh, Tara. Yalnız biz gizemlilerin hepsini tamamladık. Oo, bir... Abi Pam yok. Hala Pam gelmiyor. Saçmalık. Hemen Pam seç Pam seçelim diyorum. Nerede Piper? Piper. Adamı proluğumu göstereceğim. Güdem güdemli mermi. Hadi bakalım inşallah. Abi botlara batmadı manyak herif. Evet kesin e, ben bunu saymam. Ben bunu kesin saymıyorum. Abi adam direkt geldi. Manyak bu, vallahi manyak. Şöyle. Aga abi ya. Sayılmaz sayılmaz. Onun beni öldürmesi lazım. Manyak herif neden adamları yapmadı ya? Salak, bence de salak. Şöyle. Şöyle. Ah, ah kim? Evet. Bunu alması lazım. Çat bir kill. Yalnız bunlar bayağı bir bizi zorluyor ama haksızlık ya. Şöyle. Adamı da abim. Aga be adam aldı bir bir. Ama hayır vallahi hile.
<laughs> Ama bu haksızlık resmen. Şöyle bir kere güdümlü mermi, işte bu. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Şöyle. Bence hile yaptı. Var ya kazanayım diye. Hadi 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 şöyle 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 şöyle. Var ya abi zor olacak. İlk defa hayatımda Piper versus atıyorum biriyle. Ama salak gibi adam botları da çağırdı. Hadi oğlum. Adam ben almam lazım. Benim almam lazım. Yalnız adam çok aksesuar kullandı. Aga dur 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 dur. Şöyle bari bir aga be. Ama vallahi bu hile. Kazansa da ben saymayacağım. Abi git ya. Nerede? Kesin orada. Oha! Yalnız ben diğer yıldız gücünü seçmiştim değil mi? Çok heyecanlıyım ya. Var ya çok güzel. Arkadaşlar bu videoya sizlerden elli like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Abi ama adam hile yaptı. Yemin ederim adam hile yaptı. Adam hile yaptı, ben saymıyorum. Ben buna bir hile yaptım değilim. Hile oldu. Hile oldu, bana ne reis? Adam yani. bir versus. Adam yanlışlıkla tüm iki versus üç, dört, üçlük versus. Tamam şimdi çok zor olacak. Ben şimdi seni bir öldüreyim de. Ben Piper'la güzel oynarım. Şu an pek oynamıyorum Piper'la, abanmadım. Sen bir çat. Bam bir kill, tamam ben şimdi uzaklaşıyorum. Aynı yıldız seçmiştik herhalde. Kötü oldu ya. Diğerini seçmeliydim. Oho, çok güzel oynuyorum ha. İnşallah diğeridir. Tamam. Tahmin edemeyiz beni. Tahmin eder. Oo, vallahi çok iyi Piper'la. Hiç güdümlü mermi kullanmadım. Vallahi abi dur. Oo, tamam şimdi ben sana aksesuar gücü. Kesin şey kullanacak. Oo, aga. Şöyle bunun yanına bir geleyim ben. Şöyle vur oğlum. Uf. Aha tamam ben buna dalmıyorum. <laughs> Dalsak mı? Tamam dalıyorum reis. Nerede nerede nerede? İnşallah biçimde dur. Zor. Vallahi bunu almak zor. Oo çok güzel. Aksesuarı inşallah boş etmiştir. Öldüm. İşte. Olamaz. Abi ooo öldük. Herhalde kaybettik. Aksesuarımı aldım. Aldım reis. Aldım reis. Aldım reis. Neredesin? Abi tahmin etmek zor. Bayağı bir zor.
Hadi oğlum. Oo, tahmin ettim. on iki on iki dağılmıyorum. Dalsak mı dalmasak mı? Daldım tamam. Bir aksesuarım. Za. <laughs> Gelecek değil mi? Geleceksin değil mi? Geleceksin değil mi? Son aksesuarımı kullandım. Değişti, tamam, ben de almıyorum. Kazandık. Abi ilk defa Piper versus kazandım. Şuradan hemen bir kere de uçalım. Za kazandık. İşte bu reisler. Aga. Tamam arkadaşlar. Çok güzeldi. Şimdi ben çıkayım. Arkadaşlar hemencecik şöyle. Dynamike iki aksesuar da çıktı arkadaşlar. Baya bir güzel oldu. Arkadaşlar video bu kadardı arkadaşlar. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beş abonede arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yemek yeme videosu gelecek. Bayağı bir zor. Ben düşüneceğim. Arkadaşlar e, bu videoya arkadaşlar yirmi beş like istiyorum arkadaşlar. İnşallah yirmi beş like gelir arkadaşlar. Lütfen yirmi beş like gelsin arkadaşlar. yirmi beş like gelene gelsin istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.